Bu günlerde olmuş birkaç hadise var. Musa Aleyhisselam'ın Firavun'un zulmünden kurtulduğu bir gün. Kızıldeniz'in kenarına geldiğinde ne yapacaklarını bilemiyorlar. Arkalarında Firavun, önlerinde Kızıldeniz. Artık çıkılmaz, çıkmaz bir noktadalar. İleriye gidemiyorlar. Deniz var. Geriye dönemiyorlar. Firavun geliyor şimdi onları kesecek. Böyle bir anda bile Musa Aleyhisselam asla ümitsizliğe düşmedi. Yanındakiler dediler ki ey Musa bizi yaktın, şimdi başımıza neler gelecek. Orada köle de olsa yaşıyorduk falan. Bir sürü mızmızlandılar ama Musa Aleyhisselam ne dedi? Korkmayın, Allah benimle. Peki Allah'ın nasıl yardım edeceğini biliyor muydu Musa Aleyhisselam? Hayır. Ama biliyordu ki Rabbim benimle. O her karanlıktan aydınlığa çıkaran odur. Ve bana mutlaka bir kapı açacaktır. Ve nitekim Allah Celle idrib bi'asakel bahr, vur asanı denize diyerek Kızıldeniz'i müminler için kurtuluş sebebi, arkasından yetişmeye çalışan, onlara yıllarca kölelik ve işkenceleri reva gören Firavun için de yok oluş sebebi yaptı. Bak Allah Celle bir hareketle neleri değiştirdi. Musa Aleyhisselam'dan alacağımız ibret ve örnek ise bu Muharrem ayın onuncu günü. Demek ki Allah Celle Celaluhu kendisini dost tutarsak, onunla beraber olursak her zaman bizimle. Şunu demeyelim, iyi de nasıl yardım edecek, ne yapacak ki, nasıl olacak ki, hangi sebeple ki? Hayır, hiçbirine gerek yok. Allah bizimleyse Allah Celle Celaluhu tüm sebepleri çalıştırır. Hatta ki bizim başımıza bela olmuş sebebi bizim kurtuluşumuza çevirebilir mi? Evet. Kurtuluş sandığımız bir şeyi başımıza bela edebilir mi? Evet. وَعَسَى أَنْ تَكْرَهُوا شَيْئًا وَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ. Belki kerih gördüğünüz şey sizin için Allah hayır yapmıştır. وَعَسَى أَنْ تُحِبُّوا شَيْئًا وَهُوَ شَرٌّ لَكُمْ. Çok beklediğiniz, ümit ettiğiniz bir şeyi, sevdiğiniz bir şeyi de Allah sizin için şer yapmıştır. Bilemezsiniz ki buyuruyor Mevlamız. İşte burada Musa Aleyhisselam'ın örneğinde bunu gördük. Nuh Aleyhisselam'ın da gemisinin karaya oturduğu bir gündür. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli yıl Allah'a davet etti. dokuz yüz elli yılda inanan bir avuç altmış kişilik bir insan grubu takriben. O kadar uzun davetler sonucunda kimse iman etmeyince Nuh Aleyhisselam artık dedi ya Rabbi, yani bu dünyada sana inanmayan bir kişiyi bırakma artık yani. Bu kadar uzun davet neticesinde sana yönelmiyorlarsa tamam yani. Her peygamberin bir duası var kesin kabuliyet içeren. Bu da Nuh Aleyhisselam'ın duasıydı ve Allah Celle Celaluhu gökten suyu yerden suyu boşaltarak Nuh Aleyhisselam'a yaptırmış olduğu gemiyle müminleri onun içerisine bindirerek kurtardı. Asla vazgeçmeyeceğiz. Sonunda mutlaka kurtuluş vardır. Allah Celle Celaluhu tekrar yeryüzünde nizamını yeniden değiştirebilir. Allah için zor bir şey yok. Bütün dünyayı kökten değiştirebilir. Buyur, örneği oldu. Allah Celle Celaluhu dilerse bunu yapar. Bu bizim için bir ibrettir. Bu Muharrem'in onuncu gününde inşallah bu ibreti hayatımıza alalım. Yani asla vazgeçmemeyi. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu'ya tam bir teslimiyet ve güven ve neticede Nuh Aleyhisselam gibi bir kurtuluş mutlaka gelecektir. Yine bugün olan hadiselerden bir tanesi de Eyüp Aleyhisselam'ın hastalığından kurtulması. O da bir uzun sebat sürecinden sonra Allah'a tevekkül etti. Fakat oradan da bir küçük ibret alalım. Eyüp Aleyhisselam üzeri kurtlarla dolu artık. Herkes terk etmiş yalnız.
Bir kurt düşüyor üstünden. Eyüp Aleyhisselam alıyor o kurdu, tekrar üstüne koyuyor. Kurt bir ısırıyor, Allah bir canı yanıyor. Ya Rab bu nasıl acı? Diğerlerinin hiçbiri bu kadar acı vermedi. Ey Eyüp, öbürlerinin hepsini ben gönderdim, sen sabrediyorsun. Ama bunu kendi elinle aldın üstüne. Ona da sen kendin sabret. Öbürlerinin sabrını ben veriyordum. Madem elinle aldığın musibeti ona da sen sabret. Musibeti elimizle çekersek, hani bazen Allah kuluna kaldıramayacağını yüklemez değil mi? Evet. Amenna ve saddakna. Amenna Resulü de okuyoruz. Rabbena ve la tuhammilna ma la takatena bih. Ya Rab takat getiremeyeceğimizi üstümüze yükleme. Ancak kul kendi eliyle alırsa o musibeti hiç kusura bakmayacak. O zaman acısını kendi çekecek. Allah kuluna kaldıramayacağını yüklemez. Ama kul kendi kendine gider de hala vazgeçemediği nefsani arzu, istek, şehavatların ardına gider de hala hırslarının, hasedinin, kininin ardına gider de sonra başına musibetler gelir. Allah'ım hani kaldıramayacağımızı yüklemeyecektin. Sen çektin. Eyüp Aleyhisselam alıp koyduğu kurt gibi üzerine aldın koyduğun musibetleri. Hele ki o Allah için yaptı. Sen bir de nefsin için yaptın. O zaman o zaman demek ki insanların kaldıramayacakları sınırların sebebi kendileridirler. Allah bizi böyle durumlara düşürtmesin. Eyüp Aleyhisselam'ın sabrını ve tahammülünü bizlere her durumda nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu'ya karşı olan sabrın tahammülünün neticesindeki o kurtuluşu da bize göstersin, ihsan etsin. Bir de bugün Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atıldığı ve ateşte kurtulmuş olduğu gün. Bütün insanlar ne diyorlar? İbrahim Aleyhisselam ateşe atılıyor. Yazık. İbrahim şimdi Nemrut'a isyanının neticesinde cayır cayır yanıyor. Ama içeride ne oluyor? İbrahim Aleyhisselam hayatının en güzel anını yaşıyor. İbrahim Aleyhisselam dostlukta sebat etmiş bir peygamber. Bak dostuna güvenmiş. Dostu olan Allah Celle Celaluhu. Halilullah, benim Rabbim, dostum demiş ve ardında durmuş, güvenmiş. Rabbine güvenince de ne olmuş? Allah Celle Celaluhu o ateşe atılırken ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Yani ateş İbrahim'e serin selamet ol diyerek ateşin vasfını değiştirmiş ya, sıfatını değiştirmiş. Allah Celle Celaluhu için zor bir şey var mı ya? İşte bu kadar. Allah bir emirle bütün her şeyi değiştirebilir. Bütün olaylar döngüsünü değiştirebilir. İnsanlar bakıyorlar, vay yazık İbrahim yanıyor. İbrahim Aleyhisselam içeride hayatının en güzel günlerini yaşıyor yani. İnsanlar birilerine bakıp da yazık günah dedikleri adam belki de hayatının en güzel huzurunu yaşıyordur. Bilebilir misiniz? Allah bilir Celle Celaluhu. E demek ki biz Allah'a güvenirsek Allah Celle Celaluhu olmadık yerde ateş çukurunda güller içerisinde yaşatabilir yani. Allah için bütün yarattığı sebepler onun mahlukudur. Hani Allah dilediği gibi mahluku olan yarattıklarının vasıflarını da değiştirebilir. Sıfatlarını onun elindedir. O karar verir yapar. Bu kadar. Ve nitekim burada da bunu yapmıştır. Yeter ki biz ona güvenelim. Paraya güvenirsin, paranın içerisinde mahvolur yok olursun. Allah'a güvenirsin, en olmadık durumların içerisinde Allah seni izzetli, şerefli bir insan olarak çıkartır. Evet biz ona doğru güvenmeyi ve buradan da İbrahim Aleyhisselam'dan da bu ibreti almalıyız ki hasbünallah ve ni'mel vekil dedi İbrahim Aleyhisselam. Benim Rabbim bana yeter ki o benim vekilimdir. Cebrail'i bile geri çevirdi ateşe atılıyorken. Ya Rabbi ateşine Halil'in gidiyor.
Yardım edeyim. Git sor. İstiyorsa yardım et. Ey İbrahim geldim bu ateşi onların üzerine çevireyim. Ey Cebrail benim Rabbim görüyor mu? Sen çekil aradan. Yani Cebrail'i aradan çekilecek Rabbine olan tevekkül ve teslimiyet bir dostluk. Bizim için zor mu bu? Allah'ımıza güvenirse o bize her zaman yardım eder. Bizim sorunumuz ne biliyor musunuz? Allah Celle Celaluhu'ya doğru bir şekilde güvenemiyoruz. Güvenemiyoruz, açık söylüyorum. Tabii ya Allah'a güveniyoruz diyoruz ama başımıza bir sıkıntı geldiği zaman sebeplere öyle bir saldırıyoruz. Allah'ı o kadar unutuyoruz ki her şey bitip de işlerin içinden çıkamazsak ancak işimiz Allah'a kaldı diyerek neticeyi Allah'a getir. Niye başta Allah'la muhatap olmadın Celle Celal? İki rekat hacet namazı kılıp elini açmadın. Acaba hangi haramlarla muhatabım ki başıma bu geliyor demedin? Acaba hangi amelim eksik ki Allah Celle Celal'in yardımını alamadım diyemedin? Demek ki işler allak bullak olunca o zaman Allah'ım senden başka kimsem yok. Ama başta da yoktu işte. Herkese giderken de Allah'ı hatırlaman gerekiyordu. Öyle olmamız lazım. O yüzden güzel insanlar, buradan yine bu Muharrem ayının onuncu gününde almamız gereken şeylerden bir tanesi de İbrahim Aleyhisselam'ın ateşin içerisinden nasıl çıktığı gibi bizim de her durumun içerisinden çıkabileceğimiz, yeter ki Halilullah İbrahim Aleyhisselam gibi Rabbimiz Allah Celle Celaluhu hasbünallah ve ni'mel vekil, benim Rabbim Allah bana yeter, o benim vekilim demeyi bilelim ya, bu kadar. Yusuf Aleyhisselam'ın zindandan çıkışı da aynı gündür. Muharrem ayının onuncu günü, bu aşure günü. İşte Yusuf Aleyhisselam'ın zindandan kurtulduğu gün de demek ki sabır sebat gösterirsen, zindanlarda da olsam senin için sabrederim Allah'ım, seviyorum seni ya Rabbi diyebilmektir. Yusuf Aleyhisselam gibi olabilmek ve Zeliha gibi çok güzel bir hanımefendinin teklifine karşı Allah'tan korkarım. İnnen nefsel emmâratun bissu. Ben nefsim sürekli kötülüğü emrettiğini bilirim ama Allah'ıma sığınırım çünkü benim Rabbim beni korumazsa ben asla mücadele edemem diyebilecek kanaat, takva ve Rabbi Allah Celle Celaluhu olan samimiyeti gösteren bir genç olabilmektir. Yusuf Aleyhisselam'ın da bugün yaşadığı hadiseye bakarak alacağımız ibret. Yani hem Zeliha gibi bir imtihana dimdik durabilmek, hem neticesinde bakın nefsine teklif edilen bir şeyi geri çevirdiği için zindanlarda kalmak zorunda kalan bir peygamber, bir genç neyi karşılık ama bak nefsi için teklif edilen bir güzelliği reddediyor. Şimdi bugün bizim gençlerimiz Allah için karşılarına çıkan bu maalesef dünyadaki vahşi şehavata karşı dimdik durdukları zaman, sabır ve sebat gösterdikleri zaman belki bir hapishane gibi bir süreç yaşayacaklar kendi nefislerinde ama neticesinde Yusuf Aleyhisselam hapisten ne olarak çıktı? Kral çıktı ya. Yani sabretsek Allah Celle Celaluhu ne kadar büyük izzet ve ikramlarda bulunacak. Bugün de bunu da anlamamız gerekiyor yani. Allah Celle Celaluhu bize çok büyük ikramda bulunacak. Vallahi çok büyük ikramda bulunacak. Yeter ki önümüze gelen günahlara karşı set koyup Allah'tan korkalım diyebilelim. Yeter ki ya. Adem Aleyhisselam'ın tövbesinde kabuliyeti Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekûnenne minel hasirin. Adem Aleyhisselam ya Rabbi biz nefsimize zulmettik diye O dünyaya cennette meyletmelerinin neticesinde dünyaya indirildiler ve neticede de buradaki tövbeleri neticesinde dünyadaki yaşadıkları o günahının bedelini ödemeleri, ne o? Dünyada yaşam, zor şartlar ve sonunda yine cennette ödüllendirildiler. Biz de olabilir, insanız, çeşitli günahlara düşmüş olabiliriz ama hemen Rabbimize yönelmeliyiz. Tövbemiz bizi inşallah kurtuluş sebebi yapacaktır. Yunus Aleyhisselam balığın karnından çıkışı da Yunus Aleyhisselam Allah'a davet ettiği kavminden bunlar adam olmaz dedi, bıktı, bıraktı ama Allah Celle Celaluhu onu üç karanlığın içerisinde Yunus balığının karnında terbiyet etti. Sen bırakmayacaksın, sonuna kadar davete devam edeceksin. Bugün Müslüman biz, kıyamet sabahına kadar gelecek Müslümanlar, Allah'ın dini hepimizin üzerine zimmetli. Birbirimize Allah'ı hatırlatmakla, davet etmekle, davet içerisinde bulunmakla hepimiz sorumlu ve yükümlüyüz. Ama bunu terk ettiğimiz sürece Allah bizi karanlıkların içerisinde terbiyet etmeye devam edecek. Ta ki la ilahe illa ente subhaneke, Yunus Aleyhisselam'ın bu zikri. Ey Allah'ım seni bütün eksiklerden tenzih ederim. Senden başka ilah yok. İnni kuntu minez zalimin. Ben zalimlik yaptım Allah'ım. Senin emrini terk ederek, insanlara Allah'ı anlatmayı terk ederek diye ta ki bu tövbe istiğfar yapıp işimize dönene kadar dünyada Müslümanlar karanlıkta kalmaya devam edecek. Allah bizi uyandırsın, işimize dönmeyi nasip etsin. Madem aşure günü geliyor, aşure günü almamız gerekenler bunlar. Yememiz gereken aşure değil. Önce almamız gereken bu fikir. Ha, bununla beraber aşurelerinize mübarek olsun. Ama asıl meselemiz demek ki neymiş? Bugün olan hadiseler üzerine hem oruç tutarak nefsimizi bastırarak bu hadiseleri daha güzel tefekkür ederek hayatımıza yeni kararlar verip yepyeni bir formatla hayata başlamak. Bir şey daha oldu, onu da bitirelim. Maalesef bu da bizim İslam tarihimizde kara bir leke olarak duran bir durum. Aslında bir ibretlik durum. Neydi? Hazreti Hüseyin'in katli ve dolayısıyla şehadetiyle beraber sonlanan Kerbela hadisesi. Maalesef iki şeye şahit oluyoruz. Bir, Müslümanlar tefrikaya düştükleri zaman peygamber torunu bile olsa işte bu kadar acı hadiselere şahitlik ediyoruz. O bir tefrika neticesiydi. Müslümanlar birbirinden bölüştükleri anda Allah'ın belası geliverdi. İki, maalesef böyle Müslümanların başına gelen musibetlerden kendine hak devşiren gruplar, şeytani anlayışlar her zaman olacak ve oldu da. İşte Şii dediğimiz gruplarda maalesef buradan siyasi bir mezhep, hatta siyasi bir din zamanla üremiş oldu. E, dolayısıyla Kerbela hadisesi ne kadar acı bir hadiseyse de bu hadise üzerinden kendini kalkıp da her gün yas tutup güya her Kerbela gününde kendini parçalamalar, vurmalar, kırmalar, saçma sapan görüntülere sebep olmalar, Allah muhafaza, Allah'ın emanet ettiği bedeni mahvetmeler ve dolayısıyla güya yas tutuyormuş gibi. Ya kardeşim, madem yas tutuyorsun, Şiiler, işte İran, ne işin var senin Suriye'de Müslümanların katlinde? Niye, niye? Niçin ya?
Haşdi Şabi diye bilmem bir çeşit çeşit gruplar kurup da Müslümanları katır katır kesecek karanlık bir zihniyeti nasıl üretebiliyorsun o acının içerisinden? Madem oradan ibret aldın, o zaman sen zalimin karşısında mazlumun yanında ol. Yok, olmadılar maalesef. Çünkü dedim ya, siyasi kin mezhebi bu. Şii mezhebi maalesef kin mezhebi ve dolayısıyla bu kinlerinden besleniyorlar. Allah bizi korusun. Çeşitli mezhepler böyle kinlerinden ve akılsızlıklarından beslenirler. Ya da bunlardan üreyen sonra çeşitli fraksiyonlar da var. Artık onlara girmiyorum ama biz kendimizi koruyalım. Allah'a, Resulüne ve onun arkadaşlarına sahip çıkalım. Peygamberimizin tüm arkadaşları, sahabe-i kiram bizim başımız gözümüz üzerindedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birini bu küfür, şirk ehli diye işaret etmedikçe biz asla onlara bir şey diyemeyiz. Dolayısıyla maalesef onlara diyenlerin de karşısındayız kardeşim. Kıyamete kadar da ayrışıyoruz. Hayır. Ben Allah ve Resulüne, peygamberin arkadaşlarına küfreden adamla Hazreti Ayşe'ye ha- haşa fahişelik isnat eden bir fraksiyonla kardeş olamam asla. Çünkü benim anama küfredilse ben onunla kardeş olur muyum? Olur muyum? Benim anam mı kıymetli, Ayşe annemiz mi? Kusura bakmayacaklar. Hayır. Onlarla kıyamete kadar ayrışırım. Ta ki bu ahlaksızlıklarından vazgeçene kadar. Maalesef dinleri haline kinlerini getirmiş bir grup. Allah şerlerinden korusun. Tabi Hazreti Hüseyin'in şehadeti de büyük bir ibret. Allah Celle Celaluhu onunla o katillerin belasını verdi. Kıyamet sabahına kadar lanet onların üzerine olacak zaten. Ama Allah Celle Celaluhu bir kez daha Hüseyinlerin katli olmasın diye birbirimize sahip çıkmayı ve cem olmayı, İslam'da, vahdette bir olmayı, fırkalara bölünüp parçalanmayı bizlere nasip etsin. Ve ahir davana enelhamdülillahi rabbil alemin.